Hayat pahalılığı kaderimiz değildir. Hayat pahalılığı kaderimiz değildir.
Evet, 18. madde SSK ve Bağkur emeklisine %25 zam öngören madde kabul edildi genel kurulda. Üzerinde herhangi bir değişiklik olmadı, onu ifade edelim.
15.9 milyona ulaşmış emeklilerimizi yapılan %25'lik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır.
Nasıl oy kullandınız diye sorduğumuzda MHP milletvekillerine sessiz kaldık dediler. Yani 18. maddeye aslında onay vermiş, oy vermiş değiller.
Emekliye yapılan zammın düşük kalması gerçekten adaletsiz oldu. Şimdi emekli eti, sütü, yumurtayı daha ucuza almıyor ki ona daha düşük zam yapılsın. Ya bir de bizim emeklilerimiz de biraz rahat etsin. Yani tatil yörelerine gidiyoruz. Almanı, İngiliz'i, Fransızı geliyor 80-90 yaşında en güzel tatilini yapıyor. Ya bizim denizi görmeyen emeklilerimiz var.
En düşük emekli maaşı 7.500 lira, açlık sınırı 10.373 lira, asgari ücret 11.400 lira.
Bugüne kadar ekonomi konusuna fazla girmek istemedim. Çünkü bazı şeyleri beklemeye alma gereği gördüm. Ancak sanki devletin aklıyla hükümetin yaptıklarının arasında kopukluklar olduğu kanısındayım. Devletin aklı dediğim kısım savunma sanayi başta olmak üzere özellikle dış politikada çok güzel işler yapılırken hükümetin ağırlığında olan ekonomik kısmı, yani hükümetin yönetmesi gereken kısım neden kötüye sarıyor? Aslında bunun sebebi belli. Yanlış bir ekonomi politikasında uzun süre diretilmesidir. Faiz düşüreceğim dedikçe dolar fırladı ve bunu defalarca tekrar ettikçe dolar yine fırladı.
Dolar kuru bunlar bekliyorlar 20-25 lira olacak, 30 lira olacak şimdi bilerek yayıyorlar. Niye olsun? Zaten Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat etsin.
Ülkedeki bütün uzmanlar bu yanlış, yapmayın dedi. Dünyadaki reel politikayı izleyelim dediler ki neticede biz bu faizi zaten %2'lere kadar indirmeyi başarmıştık. Yine başarırız. Ama ekonomiyi yıkarak bu yapılmazdı. İşte bugün 2 sene boyunca doları patlata patlata, enflasyonu patlata patlata indirilen o faiz kadarını fazlasını bir günde çıkartmak zorunda kalındı. Yetmedi, daha da arttırılacak. Eğer 2 sene önce bütün dünya devletleri gibi kademe kademe yükseltilseydi Bugün ne böyle bir enflasyon yaşanacaktı ne de piyasada ayrıyeten bir ahlaksızlık enflasyonu görülebilecekti. Hayat pahalılığı da olmayacaktı. 250 bin liralık daireye kimse 2 trilyon 3 trilyon isteyemeyecekti. Çünkü dolar olduğu yerde kalacaktı. Ya da çok küçük bir dalgalanma olacaktı. O da hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Çünkü kur yükselmeyeceği için kimse malına zam yapamayacaktı. 3 liralık şeye 10 lira isteyip de bir ahlaksızlık enflasyonu tetiklenmeyecekti. Maaşlara da yüklü zam yapmanız gerekmeyeceği için bunun hazineye de çok büyük bir zararı olmayacaktı. Ne oldu peki şimdi? Bu ekonomi politikası çöktü mü, çökmedi mi? Bu büyük bir hata değil midir? Ve bu hatayı 20 milyon zengin tabakayı çıkın, geriye kalan 65 milyonun sırtına bindirilmenin neresi İslamiyet'e uygundur? Bunun üstüne basarak söylüyorum. Çünkü atılan adımlara baktığımızda zenginlere yönelik herhangi bir vergi arttırımı ya da onlardan bir para tahsil etme yoluna gitmeyip son yapılan ÖTV, KDV, MTV zamlarıyla ve dolar kurunun bir daha patlatmak suretiyle sadece milletin sırtına yüklenmesi ne Allah katında ne kul karşısında hiçbir karşılığı olamazdır. Günahtır ve büyük bir vebaldir. Hele ki emeklilerimiz. Evet, bugünkü videomuzun ana konusunu onlar oluşturuyor. Sayın Devlet Bahçeli'nin özel bir kişilik olduğunu ben defalarca sizlere aktardım. Birçok sırlara vakıf olan bir insan. Körü körüne hiçbir şeye destek vermeyeceğini de 2002 seçimlerinde de aynen görmüştük. Benim de destek verdiğim Cumhur İttifakı'nın maalesef ki başka bir alternatifi zaten yok. Kimsenin aklına şüphe düşmesin. Neden 14 Mayıs'ta ve 28 Mayıs'ta oy verdik o zaman? Veya neden destek istediniz demeyin. Sebebini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Eğer şu anki mevcut muhalefet Amerika ile birlikte Türkiye'nin başına geçseydi çok daha büyük tehlikeli işlerle karşılaşacaktı ve ülkeyi resmen parçalanma noktasına getireceklerdi. Bunun için oyundan kimse şüphe etmesin. Düzeltirse yine bunlar düzeltecek. Bizim elimizden gelen bu süreci hızlandırmaktır. Yapıcı eleştirimizi ve milletimizin baskısını hepimiz dile getireceğiz ki artık ne yapılıyorsa hızlı bir şekilde yapılsın. Özellikle emeklilerimize reva görülen %25'lik zam gerçekten toplumumuzun her kesimini derinden yaralamıştır. Zengin ihracatçılara vergi indirimi, vergi afları yapılırken emekliye, asgari ücretliye gelince bir anda torbanın ağzı büzülüyor. Hele ki emeklilerimize asgari ücrete yapılan zammın da altında bir zam yapılması 7500 lira demek. Gerçekten emekliyle dalga geçmektir. Bir markete giriş çıkış bugün itibariyle artık 1000 liranın altına inmiyor. En büyük para birimimizle 1 kilo kıyma dahi alınmıyorken 7500 lirada ısrar etmek, hatta en düşük emekli maaşı alanlara zam bile yapmamak emeklilerimize yaşamayın demektir. Ama Avrupalı batacak, ekonomisi battı denilen Avrupalı'nın emeklileri bir yaprak euro banknotu bozdurarak senin şehitler yurdu sahillerini karış karış gezip keyfini çıkartacak. Senin emeklin de evden dışarıya kafasını çıkartamayacak ya da ev bulamayıp sokakta kalacak.
En düşük emekli maaşı 7500 lira, açlık sınırı 10.373 lira, asgari ücret 11.400 lira.
En düşük memur aylığına %86 zam yapıldı. Asgari ücrete %34 zam yapıldı. Kamu işçisine %45 zam yapıldı. Ancak emekliye %25 zam yapıldı. Şimdi diğerlerine daha fazla zam yapılırken emekliye yapılan zammın düşük kalması gerçekten adaletsiz oldu. Şimdi emekli eti, sütü, yumurtayı daha ucuza almıyor ki ona daha düşük zam yapılsın. Emekli daha düşük, daha uygun şartlarda kirada oturmuyor ki ona daha düşük zam yapılsın. Ya bir de şöyle bir şey de var. Ya bir de bizim emeklilerimiz de biraz rahat etsin. Yani tatil yörelerine gidiyoruz. Almanı, İngiliz'i, Fransızı geliyor. 80-90 yaşında en güzel tatilini yapıyor. Ya bizim denizi görmeyen emeklilerimiz var. Onlar da çalıştılar, alın teri döktüler, primlerini ödediler. Dolayısıyla onun karşılığını da yaşadıkları süre içerisinde biraz alsınlar yaprak. Onlar da biraz hayatın tadını çıkarsınlar.
Evet, aynen bu şekilde. Şimdi bunun neresi adalettir? Emekli az mı kira ödüyor ya da az mı yiyor? En düşük dibin dibi bir zam ona reva görülüyor. Gerçekten kabul edilir gibi bir durum değil. Sayın Bahçeli'nin bu konudaki açıklaması gayet yerinde olmuştur. Fakat şu dakikaya kadar hayata geçirilmemiştir. Ve işin en ilginç tarafı dün gece torba yasa meclisten geçirilirken 18. maddede, yani emeklilerin zammını içeren maddeye MHP'li vekiller tarafından çekimser kalınmıştır.
Nasıl oy kullandınız diye sorduğumuzda MHP milletvekillerine sessiz kaldık dediler. Yani 18. maddeye aslında onay vermiş, oy vermiş değiller.
Yani bu demektir ki MHP'li vekiller bu işten rahatsızlar. Ancak şu dakikaya kadar sözlerini dinletebilmiş durumda değiller. Ve yine başka bir ilginç tarafı ise dün itibariyle bu meseleyi Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli külliyede görüştüler. Hatta anlaşıldı gibi bir takım haberler de yansıdı. Lakin ortada yine sonuç yok. Kısacası bu iş böyle yürümez. Konut fiyatlarından araba fiyatlarına, yiyecekten giyeceğe, elektronik eşyaya varıncaya kadar her şey almış başını kendi kendine gidiyor ve buna dur diyecek bir hükümet yetkilisi yok. Bu kadar sorunu halledemeyecek kadar biz küçük bir devlet miyiz? Elbette ki hayır. Artık Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda radikal kararlar almak zorundadır. Aksi halde başta emekliler olmak üzere bütün milleti kaybetme noktasına doğru koşar adım gidiyorlar. Şunu söyleyeyim ki şehitler yurdundaki bir Türk evladı kendi toprağında başını sokacak bir ev alamazsa, hayatın vazgeçilmezi olan bir arabacık kendine alamazsa, hatta hepsini bir kenara itin, gıda ve barınmaya ulaşamayacak konuma gelirse orası son noktadır. Çünkü bir taraftan yabancı Türk topraklarına gelip şehit yurdunu çatır çatır satın alabilirse, ki bunu eski videolarımda ben anlattığım zaman bana birçok kişi muhalif olmuştu. Bunun ne kadar büyük bir hata olduğunu anlattığımda karşı çıkanlar olmuştu. Bugün görüyorlar ki bu yüzden kendileri ev tutamaz, ev alamaz hale gelmiş durumdalar.
Değerli izleyenler, doğruya doğru, yanlışa yanlış demek zorundayız. Bu bizim en tabii vatandaşlık ve vatanseverlik görevimizdir. Savunma sanayi ve dış politikadaki dik duruşu seneler boyu zevkle sizlere anlattık ve yine anlatmaya devam edeceğiz. Ama konu ekonomi olduğunda, insanlarımız hayatını sürdüremez hale geldiğinde bunu gündeme getirmezsek yaptığımız işin de hiçbir anlamı kalmaz. Yerli, milli ve vatansever bir muhalefet olmadığı için bu görevde bizlere düşüyor. Yanlış giden şeyleri sürekli gündemde tutacağız ki hızlıca çözüme kavuşturulsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.